yirminci yüzyıldan önce bilim insanı olmak bir meslek değil, zenginlerin, aristokratların ve tuzu kuruların hobisiydi. Meraklı insan kümesinin işi değildi. Bir eli yağda, bir eli balda olan insanların hayat dertlerinin tükenip kendilerine dert yaratmasıyla ilgiliydi. Eğer ailenizden kalan yüklü miktarda bir miras yoksa, Sir veya Lord gibi ünvanlarla doğmadıysanız bilimin kapısından içeri bile bakamazdınız. Isaac Newton'u düşünün. Cambridge'in o gotik koridorlarında elit bir çevrenin içindeydi. Ya da gaz yasalarını bulan Robert Boyle, kendisi İrlanda'nın en zengin adamlarından biriydi. O zamanın tapınağı Royal Society veya Oxford, Cambridge gibi üniversitelerdi. Buralar sadece Latince bilen, yüksek matematik eğitimi almış bürokrat ve soylu ailelerin çocuklarının oyun alanıydı. Bilim yapmak için boş vaktiniz ve paranız olmalıydı. Fakirseniz yapabileceğiniz en iyi şey soyluların atlarını nallamak veya bacalarını temizlemekti. Ama Londra'nın isli ve kirli sokaklarında bu kuralı yerle bir edecek, cebinde beş kuruş olmayan bir demirci çocuğu dolaşıyordu. Michael Faraday. Faraday entelektüel bir ailede doğmadı. Babası hasta bir demirciydi. Ailesi o kadar fakirdi ki Michael çoğu zaman haftayı sadece bir somon ekmekle geçirmek zorundaydı. Okul eğitimi ise sadece temel okuma yazmadan ibaretti. Hatta R harfini söyleyemediği için ilkokulda öğretmeni tarafından aşağılanıp okuldan atılmıştı. on üç yaşına geldiğinde ise kaderini değiştirecek bir işe girdi. Bir cilt evinde çıraklığa başlamıştı. Sabahları soyluların okuyacağı o pahalı kitapları ciltliyor, akşamları ise dükkan kapandığında o kitapları gizlice okuyordu. Özellikle elektrik maddesi ve kimya üzerine sohbetler kitabı onu büyülemişti. Zenginler o kitapları kütüphanelerinde süs olsun diye koyarken Faraday bu kitapları bayılarak okuyup içindeki bilgileri yutuyordu. Faraday'ın hayatı bir müşterinin ona verdiği bir biletle değişti. Dönemin süperstarı, Kraliyet Enstitüsü'nün en havalı kimyacısı Sir Davy'nin bir konferansı için bir biletti bu. Faraday o konferansa gitti. En arkada oturdu ve Davy'nin her söylediğini not aldı. Sadece not almakla kalmadı, o notları temize çekti, ciltledi ve Davy'ye bir mektup yazarak gönderdi. Mektupta şu yazıyordu: Ben bilim yapmak istiyorum. Beni yanınıza alın. Atılgan olmak her dönemin sınıf atlamanın en mühim yolu olsa gerek. Fakat Davy'nin cevabı şu oldu: Bilim kaba bir iştir. Senin gibi çiftçi buna uygun değildir. Ama şans tecelli etti. Davy bir deney sırasında gözlerinden yaralandı ve elindeki en iyi seçenek olan Faraday'ı geçici bir asistan olarak yanına aldı. Ama bir bilim insanı olarak değil, bir laboratuvar temizlikçisi ve şişe yıkayıcısı olarak işe almıştı. İşte videonun başında bahsettiğim sınıf farkı burada yüzümüze çarpıyor. Davy Faraday'ı yanına alıp Avrupa turnesine çıktı. Ama Faraday asistan gibi değil, uşağı gibi davranıyordu. Davy ve eşi lüks içinde yemek yerken Faraday'ın onlarla masaya oturmasına izin verilmedi. O hizmetçilerle yemek zorundaydı. Dönemin diğer soylu bilim insanları Faraday'ın matematik bilmemesiyle, Latince bilmemesiyle ve aksanıyla dalga geçiyorlardı. Onlara göre o sadece şanslı bir işçiydi. Ama unuttukları bir şey vardı. O soylu bilim insanları denklemlerle ve soyut matematiğe o kadar gömülmüşlerdi ki doğayı hissetmeyi unutmuşlardı. Faraday ise matematiği bilmiyordu. Bu yüzden her şeyi kafasında canlandırmak zorundaydı.
Diğerleri uzaktan etki diye süslü laflar ederken Faraday görünmez kuvvet çizgilerini, yani alanları hayal etti. Bugün kullandığımız elektrik motorunu, jeneratörü, trafoları Faraday icat etti. Soylu bilim insanları kağıt üzerinde tartışırken o laboratuvarda ellerini kirleterek modern dünyayı inşa ediyordu. Yıllar sonra Sir Davy'ye en büyük keşfiniz ne diye sorulduğunda o periyodik tablodaki onca elementlere rağmen şu cevabı verdi: Michael Faraday. Faraday onlarca yeni keşif, herkesi şoka sokacak onlarca icattan yıllar sonra artık saygın bir bilim insanı haline gelmişti. Öyle ki Kraliyet Enstitüsü'nün başına geçmişti. Enstitünün başına geçtikten sonra bilimi sadece zenginlerin tekelinden kurtarmak için çaba sarf etti. Noel derslerini başlatmıştı. Artık bilimi dinlemek için soylu olmaya gerek yoktu. Bu derslere çocuklar ve halk da katılabilirdi. Kraliçe ona Sir unvanını vermek istedi. Fakat o reddetti. Ben sadece Bay Faraday olarak kalmak istiyorum dedi. Bugün bu videoyu izleyebilmek için hayatımızın birçok yerinde elektriği kullanıyoruz. Bunu Oxford mezunu zengin bir bürokrata değil, Londra'nın arka sokaklarında büyümüş, matematik bilmeyen o inatçı ciltçi çırağına borçluyuz.